Yeni bir videodan herkese merhaba kardeşlerim, ben Ahmet Kaya Öztürk. Bu videoda sizlerle birlikte Mini üç Pro kullanmadan önce dikkat etmeniz gerekenlerle alakalı biraz sohbet edeceğiz. Konu başlığı olarak yine ilerleyeceğim. Konuyu çok dağıtmamaya çalışacağım. İlk dikkat etmeniz gereken husus şu: uçuşa gitmeden maksimum bir gün önce bataryalarınızı ve kumandanızı şarj etmek. Arkadaşlar, D J I bataryaları kendi içerisinde bir koruma mekanizması ile geliyor. Bu da cihazın daha uzun ömürlü sizinle birlikte hayatına devam etmesi için güzel bir teknoloji. Siz diyelim ki beş gün öncesinden bataryanızı şarj ettiniz. E şimdi D J I şu mantıkla size batarya gönderiyor. Diyor ki kullanıcı için en uzun ömürlü batarya. Başta da bahsettiğim gibi daha uzun süreli sizinle yaşaması için cihaz beş günden o uçuş gününe kadar küçük küçük yüzde düşürüyor. Kendini korumaya almak için belirli bir yüzde de sabitliyor o şarj oranını. Bu da yüzde elli oranda demek. Herhangi bir D J I bataryada koruma mekanizmasındaki yüzdelik batarya oranı yüzde ellidir. Özeti bu. beş günden geriye sayıyor. İşte sen beş gün önce beş gün sonra uçacağım dursun kenarda şarjlı diye şarja takıyorsun ya. O beş günden geriye doğru düşürüyor o bataryayı. E sen cihaza takıyorsun, bir uçuyorsun. E ne oldu batarya? yüzde yetmiş, altmış, elli. Niye? Çünkü sen beş gün öncesinde şarja taktığın batarya kendini korumak için şarjını düşürdü. Bu yüzden maksimum uçuşa gitmeden bir gün önce. Cümle çok karışık oldu. Uçuşa gitmeden maksimum bir gün önce bataryanı şarj ediyorsun kardeşim. Zaten çoklu şarj hub'ıyla alıyorsunuz hepiniz. Takın üç birden şarj olsun. Geceden taksan sabaha şarj olur. Çok öyle e, atla deve değil. Tak şarj olsun, bitti. İkincisi, e, özellikle ticariler bunu çok yapıyor. Drone üzerine telefon numarası, Q R kod, isim soyisim yazıyorlar. Bu güzel bir şey ama kötü bir şey de. Şimdi cihazın senden çok uzak bir noktada kaza yaparsa üstündeki Q R koddan kendi bilgilerini oraya yazdığın için kişi okutup sana ulaşabilir. Cihazını sana teslim edebilir isterse veya polisin eline düşebilirsin. Nasıl? İzinsiz uçuyorsun. Olmayacak yerde uçuyorsun. E üstünde Q R kod var. Polis cihazı tak diye aldı aşağıya. Veya jandarma. Biliyorsun onların tabancaları var. Tık diye çekerek alıyor aşağıya cihazı. Bu da bir dezavantaj. Şimdi Q R'ın güzel bir yanı var. Cihazın çok uzakta kaza yaptı. Sen cihazı kaybettin. Birisi bulup sana ulaşabilir. Dezavantajı bu, polis olursa e, izinsiz uçuş yapıyorsan başın çok ağrır. Aynı şey üçüncüsü olarak söyleyeceğim. Text. Bir yeni metin belgesi oluşturuyorsun. İçerisinde bilgilerini yazıyorsun. Bunu drone'un içerisine dahili hafızasına artı microSD kartının içerisine yerleştiriyorsun. Avantajı dediğim gibi birisi senden önce o cihazı bulur, sana ulaşabilir. İkincisi polis veya jandarma ulaşabilir.
Allah korusun yani. İzinsiz uçuştan sonra öyle bir yakalanmada Allah korusun sizi. Bu arada ben birebir drone eğitimleri veriyorum. Birçok videomda da bahsetmişimdir. Ee, en azından alt tarafta bir bant geçmişimdir. Drone öğrencilerim benimle birebir uçuş deneyimi sağlıyor ve onlarla birlikte uçuşlar gerçekleştiriyoruz. Farklı deneyimler de kazanıyorlar. Video düzenleme, sosyal medya gibi. Eğer bu tarz eğitimlere ihtiyacınız varsa hop şuradaki maile bir talepte bulunarak benden paketlerimle alakalı bilgi alabilirsiniz. Bu arada bu videoyu gece üçte çekiyorum. Bazen hata yapıp videoda kesintiler yapıyorum. Kusura bakmayın. E, kafayı gece üçte toparlamak biraz zor. Dördüncüsü arkadaşlar, takip sistemi var Mini üç Pro'da. Biliyorsunuz birçoğunuz severek kullanıyor. Birçoğunuz bu yüzden alıyor. Ama dikkat etmeniz gereken husus, bir önceki videomda bahsettim. Sensörler. Arkadaşlar sensörler kablo, tel, dal görmez. Havada bir ışık yansıması olarak görür. Gider kaza yaptırır. Aman diyeyim, takip sistemi yaparken etrafınızı iyi analiz edin. Sonra sağa sola bir yerde dala, tele, kabloya bir şey çarpıyorsunuz. Binlerce lira. Aman diyeyim. Bak aman diyeyim. Artı hemen bir sonraki kısmına geleceğim. Yine sensör. Sensörlerde Mini üç Pro'da brake'de uçmak zorundasın. Senin sadece ön, arka, alt sensörün var. Bypass yapamazsın. Çünkü yan tarafı görmüyorsun. Bu cihaz yan tarafa doğru bypass yaptı. E bir şey görmedi. Yan tarafta da engel var. Çarptı, kaza yaptı. Ne yapacağım? Minimum söylüyorum sana bak. Kol gitti. Minimum. Pervaneler ve kol gitti. Şu kol yanlış hatırlamıyorsam üç bin dört bin lira bandında. Yani ne gerek var? Dikkat et. Bypass'ta uçma. Bu cihaz Mini dört Pro'da gösterdiğime bakmayın, Mini üç olarak düşünün. Mini üçümü bir tanıdıma emanet bıraktığım için gösteremiyorum şu an size. Bunu Mini üç olarak kabul edin. Yan sensörün yok. Dikkat edeceksin. Ya bu Mini dört Pro'da da fark etmiyor. Bunda da kablo dal tel görmediği için ben bunda da dikkat etmek zorundayım takipte. Bu yüzden sizden ricam dikkat edin. Hemen e, altıncıya geliyorum. Geçtiğimiz günlerde X bir serviste bir konu geçti. Telefon bana devroldu. Ahmet nasıl yaparız, nasıl ederiz? Mini üç Pro'yu düşürmüş bir beyefendi. Ağaçlara çarpmış. Hikaye böyle gelişiyor ama e, son görüntüyü izleyemiyorlar. Çünkü Mini üç Pro'nun kumandası R C birde dahili hafıza mevcut değil. Dahili hafıza mevcut olmadığı için son cache görüntüyü göremiyorlar. Cache görüntü ne? D J I dronların asıl kaliteli görüntü dışında kumandaların içerisinde bir adet düşük kaliteli, düşük çözünürlüklü videosu vardır. Oradan görüntüyü ön izleme olarak görebilirsiniz. Buna cache görüntü diyoruz. Bu cache görüntüyü göremedikleri için ağaçların üstünde drone arıyorlar ve işleri çok zordu. Dedim ki kumandanın içerisinde kart var mıydı? Yok dedi. Ben de bundan bir ders çıkardım. Mini üç Pro kullanıcıları arkadaşlar şu alt tarafta gördüğünüz boşluğa Bir tane microSD kart yerleştiriyorsunuz. otuz iki gigabayt yeter. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok çünkü ön izleme görüntüleri olduğu için zaten görüntüler boyut olarak çok düşük. Çok fazla yer kaplamazlar. Ara ara boşaltırsınız. Kumandanıza kaza yapma riskinize karşı kesinlikle otuz iki gigabaytlık bir kart takıyorsunuz. Bu da asıl önerilerinden birisi. Yedinci olarak bu kadar şey anlatırken evet yedinci maddeye geldik. Bu kumandada iki tane anten var. Bu iki anten gömülü olarak geliyor. Böyle çanak gibi, tamam mı? Böyle sinyal veriyor. Şimdi bu sinyali verirken de sizin dikkat etmeniz gereken husus şu. Bu kumanda sürekli cihaza bakmak zorunda. Bak, sürekli böyle. Cihaz bu tarafa gidiyorsa bu tarafa, bu tarafa gidiyorsa bu tarafa. Bakmak zorundasınız. Yoksa cihazla sinyaliniz kopar. Maalesef ki bu konudaki eksiğimiz bu kumandada bu. Sonra zaten bu kumandayı bu kumandayla öldürdüler. Bak, bunun içerisinde iki tane gömülü var, artı iki tane de fiziksel var. Şimdi OcuSync üç kullanıyor, OcuSync dört kullanıyor. Yani çok daha iyi bir iletim sistemine sahip, çok daha bir tık daha aşağıda bir iletim sistemine sahip, artı iki tane anten aşağıda. Şimdi bu dezavantajı avantaja çevirmek için sürekli cihazın gittiği yöne doğru bir şekilde dönmeniz lazım. Bu kadar basit. Sürekli bir dönmek zorundasınız. Olay bu kadar basit. Bunda yine dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi bu. Son olarak bir parça pahalılığından bahsetmem gerekecek arkadaşlar. Ee, bugün yine X bir serviste gördüm. Benim servislerle aram iyidir arkadaşlar. Birçok servisin ortalama fiyatını bilirim. Bununla alakalı özel bir video çekeceğim size. Ee, fiyatlar çok pahalı. Şöyle söyleyeyim. Bugün bir Mini üç Pro beyefendinin biri bir Mini üç Pro'yu e, hatta onu da söyleyeyim. Home point'e basıp ağaçların arasından cihazın kendisinin gelmesini beklemiş. İki, cihaz, iki tane Mini üç Pro kırmış. Birini kırmış, bulamam ben bunu deyip yenisini almış. Yenisini de kırmış gelmiş. Büyük ihtimalle denk gelir izler. Ee, ona yanlış hatırlamıyorsam U kolu kırıktı. U kolu dediğimiz parça şu aşağıda gimbalin altındaki parça. Bunun içerisinde bir de flex kablo var. U kolu kırılmıştı. Bir de flex kabloda tahminimiz e, bir sorun vardı. altı bin küsürlerde tuttu. Yani en iyi fiyatlardan biri olarak. Bu yüzden arkadaşlar Mini üç Pro'nun herhangi bir parçasını kırarken ortalama minimum zararınızın bin lira. O da çok çok iyi ihtimalle hani şu pervanelerin kırılma ihtimaline göre düşünün. Bir pervane seti bin lira. Geri kalan kısımda minimum üç bin liradan başlayacağını hesap ederek cihazlarınızda çok daha dikkatli uçuş gerçekleştirin. Yine konuyu tak diye bitireceğim çünkü olay bu kadar. Anlatmam gereken yedi sekiz tane madde vardı. yedi sekizini de anlattım. Biraz fazla konuştuysam kusura bakmayın. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu video bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Daha fazla bu tarz videonun gelmesi için yapmanız gereken eylemi biliyorsunuz. Kanala abone olun. Videoları kaçırmamak için bildirimleri açın ve kendinize de çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere de hoşça kalın.